Kamuoyunun yakından bildiği pek çok davada mağdur ailelerin avukatlığını üstlenen Rezan Epözdemir gözaltında. Avukat Özdemir, rüşvet, Fethullahçı terör örgütüne yardımla, siyasal ve askeri casuslukla suçlanıyor.
CIA ve Mossad ajanlarıyla aynı masada görüntülenmişti. Avukat Rezan Epözdemir Şafak operasyonuyla gözaltına alındı. Suçlamalar arasında casusluk ve FETÖ'ye yardım da var.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı avukat Rezan Epözdemir hakkında rüşvet, casusluk ve FETÖ'ye yardım suçlamalarıyla iki farklı soruşturma yürütüyor.
Epözdemir'in sabah Londra'ya gitme hazırlığında olduğu belirlendi. Gözaltı kararı verildi, operasyon için düğmeye basıldı. Epözdemir erken saatlerde Göktürk'teki evine giden Terörle Mücadele ve Mali Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından gözaltına alındı. Polis aynı saatlerde Levent'teki hukuk bürosuna da operasyon düzenledi. Evde ve bürodaki aramalarda bilgisayarlara, dijital materyallere, çok sayıda dokümana ve Epözdemir'in pasaportuna el konuldu. Rezan Epözdemir'in adı Münevver Karabulut, Matiye Ahmet Minguzzi ve Pınar Gültekin cinayetlerinin de aralarında bulunduğu kamuoyunun dikkatini çeken davalarda acılı ailelerin avukatlığını üstlenmesiyle ön plana çıktı. Epözdemir, CHP ABD temsilcisi Yurter Özcan'ın CIA ajanı Michael Rubin ve Mossad ajanı Dan Arbel'le 2014'te yaptığı yemekli toplantıya katılmasıyla da gündeme gelmişti. Avukat Epözdemir, 2023 Cumhurbaşkanlığı seçiminde Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığını savunmasıyla da hatırlanıyor.